Günaydın. Amsterdam'dan çıktık. Dün gece güzel gezdik Amsterdam'ı. Orayı bitirdik. Şimdi Oldenburg'a doğru yola çıktık.
Tekrar Almanya'ya gireceğiz.
Tekrar Almanya'ya gireceğiz. Ondan sonra yarın sabah Bremen'i gezeceğiz. Ha bir de Amsterdam hakkında ne düşünüyorsun Didem?
Amsterdam güzeldi. Çok karışık ve kalabalık. Yani bizim tarzımız çok değil. Ama genel olarak güzel, bir kere görülmesi gereken bir şehir olarak görüyorum Amsterdam'ı ya.
Yani tarihi olarak güzel ama çok aşırı derecede turist var. Ve her taraf çöp.
Evet. Yani bence o tarihe çok iyi bakamamışlar gibi hissettim.
Yani
Ama yani kendi tarzında üst sırada bir şey. Yani eğer böyle gece hayatı, dışarı çıkayım, eğleneyim akşamları falan seviyorsan Amsterdam'ı gerçekten beğenirsin yani. Hani biz pek öyle gezmediğimiz için bizim açımızdan hani ilginçti, eğlenceliydi seyretmesi ama bir günden fazla kalacağım bir yer değil benim yani.
evet.
Çünkü çok fazla bizim için yapacak bir şey yok orada.
Saat gece 3'e kadar da devam etti. Eğlenceler şeyler.
Evet.
Yani sabah çıktığımda sokaklar böyle her taraf çöptü yani. İstisnasız her yer çöptü. Biraz orası ilginç.
Yani ve şöyle her sabah temizliyorlar, tertemiz oluyor her yer. Yani bir günde o çöp toplanıyor demek ki. Yani inanılmaz bir kalabalık ve şey var orada, karmaşa var.
Muhteşem bir yolda sürüyoruz.
<laughs> Evet, şu anda Oldenburg'da konakladığımız yerdeyiz. Güzel bir ev tuttuk. Şöyle ilk önce verandasını göstereceğim. Veranda değil, balkon. Balkonunu göstereceğim. Şöyle iki sandalyesi var. Tatlı bir manzarası var. Motorumuz hemen şurada, arabaların olduğu yerde. Kafamız rahat. Şöyle güzel bir bahçesi de var.
Şu anda hava 21-22 derece civarında. Şurası mutfak. Şimdi Recep yemek yaparken de göstereceğim ama önce evin geri kalanını göstereyim. Şurası salon. Şurada akıllı televizyonu var. Bu yemek yememiz için yemek masamız. Burada bir odası daha var. Yatak odası. Yatak odasının da şöyle yemyeşil bir manzarası var. Ve de şurada temiz, ferah bir banyosu var. Bu şekilde. Çok sakin bir mahalledeyiz. Gerçekten rahat rahat dinlenebileceğimiz bir yerdeyiz. Ve de Recep şu anda mutfakta yemek yapıyor. Sözü ona vermeden şu aspiratörü de göstereceğim. Şöyle güzel bir aspiratör var. Evet, Recep Bey ne pişiriyorsunuz?
Bugün efendim tavuklu, mantarlı, noodle'lı bir çorba yapacağız. Ondan sonra da tavuk kızartma yapacağız.
Yanına da.
Bundan.
Ufak da bir salata yapacağız yanına belki.
Bir de salata, evet. Güzel oluyor.
Mantarları kavrulmaya başlamış.
Yani mantarları tattım ama şu mantarı göstermek istiyorum. Yani ben Türkiye'de böyle mantar görmedim. Ben daha önce mantarı topladım. Topladığımda da bu kadar taze mantar görmedim. Yani bu mantar 1-2 saat önce gelmiş olması lazım. Çünkü hiçbir şekilde bir kararma yok, bir şey yapalım. Kesin burası ama normalde bizim mantarların burası dibine kadar kararmış olur.
Evet.
Yani aşırı derecede taze. Kütür kütür keserken kaba kalıp gibi yani.
Mantardan güzel kokular gelmeye başladı. Neymiş o?
Bakıyorum tarih, marif bir şey yazıyor mu diyor ama
Bu da bu arada Hollanda gelmiş. Hollanda'nın mantarıymış. Öyle yazıyor bak.
zaten sınırdayız oradan da.
Aynen çok yakınız.
Ama çok güzel. Bu biber de Türkiye'den gelmiş.
Aa, evet.
Onunla karşılaştık, biraz muhabbet ettik. Ondan sonra acımadan tavaya attık onu da.
Tavuklarımız biraz haşlandı. Şey için.
Tahta kaşık da için.
Tatlı kaşık burada bak. Şurada.
Aynen.
Mantarları biber ve soğanla birazcık soteleyeceğim. Normalde birazcık da <clears throat> un katabiliriz buna ama buna gerek yok. Çünkü noodle katacağız içine.
Muzlu katacağız zaten, evet o.
Sonra bunu tavuk suyuyla buluşturup ondan sonra da noodle'unu ve kremasını katacağım.
Hı hı.
Sonra da tavukları kızartacağım. Güzel olacak diye hayal ediyorum.
Güzel olacak diye ben de düşünüyorum şahsen. Bu arada buranın insanları çok güler yüzlü. Hemen komşulara denk geldik. Onlar işte bize evi gösterdiler falan ama böyle gerçekten çok güler yüzlüler. Görür görmez hemen gülümsüyorlar.
Evet. Hollanda'nın geneli çok güler yüzlü, çok yardımsever. Yani insanlar gördüklerinde hiç tanımıyorlar ama sürekli selam veriyorlar. 3-4 kişi, hatta 5-6 kişi dünden beri böyle gelip "Aa, çok güzel motor, Türkiye'den buraya mı geldiniz motorla, çok iyi" falan filan böyle
<laughs> Evet. Yani sadece bir gülümseme bile insana kendini iyi hissettiriyor.
muhabbet ediyorlar.
O gün böyle karşılaştığın ilk insanın gülümseyip sana selam vermesi, işte konuşması falan iyi hissettiriyor yani. Bir de bir yere girdik, çok ucuzdu her şey. Neydi oranın adı Recep?
Action diye bir tane mağazaydı.
Action diye bilmiyorum, belki her yerde vardır. O yüzden ismini şey yapmak istedim.
Yani parfümleri 3 euroydu. Orta normal parfümler 3 euro.
Hı hı.
Hani bizde şu anda kaç lira, herhalde 500 lira falan.
Hı, çok arttı iyice.
Herhangi bir parfüm. Çok ucuz.
Çok ucuzdu. Her şey çok ucuzdu. O mağazada en azından kayda geçmiş olsun. Burada kremaları böyle satıyorlar. Değişik geldi bana. Bizde kutu şeklinde. Ya bilmiyorum, belki bizde de böylesi vardır da.
İnşallah o da kremadır.
Yok, krema krema. Bak domates çorbasının resmi var üstünde, gördün mü?
Hadi bak.
Krema bence. Tamam, yemek hazır olunca tekrar çekeriz o zaman.
Aynen.
Evi de gösterdim zaten. Şöyle manzaraya karşı yiyeceğiz inşallah. Evet. Yemeklerimiz pişti. Şöyle bir tavuğumuz var. Şöyle bir salatamız var. Ve şöyle bir çorbamız var. Recep şimdi tadına bakacak.
Çok sıcak.
<laughs> Evet, yeni pişti çünkü. Ama acıktık. Sabahtan beri bir şey yemedik. Güzel değil mi? <laughs> Aynen.
Çok iyi.
Bir de tavuğun tattığını görelim.
Perfect.
O zaman bize afiyet olsun.
Harika.
Evet, Bremen'deyiz. Şöyle Bremen'in hemen meydanını 5 dakika gezip ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Bugün Danimarka'ya gidiyoruz. Ama Kopenhag'a ulaşamıyoruz. Yol çok uzun. O yüzden arada bir yerde bugün kalacağız. Ondan sonraki gün bakacağız artık Kopenhag'a. Devam edeceğiz. Şöyle bir tane katedral var. Ne katedral Didem bu?
Bremen Katedrali.
Bremen Katedrali.
Bremen Merkez Katedrali.
Öyle.
Bakın mızıkacılar.
Bremen'in mızıkacılar burada.
Böyle değildi ama bu heykel. Bu başka bir şey. Ekstradan yapmışlar bunu.
Bakın mızıkacılar. Hep kitap okuyorlar. Bunlar çalgıcı değil mi ya? Niye kitap okuyorlar?
<laughs>
Arkadaşlar kapatıyorum, çıplak heykeller o. Amanın.
Kız bu da utanmış zaten.
Utanmış dayı bakın.
Lan. Çekme lan.
Söyle. Aman.
<laughs>
Böyle bir teyzemiz var. Evet. Bir insan ilk taharet.
Bakın ne kadar da güzel görünüyor.
Ne bunlar? Hiç söylemiyorsun diyorum. Geldin işte daha önce.
<laughs> Ya dur tamam.
Bakın ne kadar da güzel.
<laughs>
Önce şurayı alayım, sonra burayı alayım. Güzelmiş ha Bremen.
Dedim sana. Dur daha mızıkacıların asıl orijinal heykeline gideceğiz.
Oha, burada da bir şey var.
Evet var. Bak burada da var. Şurada mıydı mızıkacıların heykeli? Gel bir ya gel. <laughs>
Gel. Şurada da bir saray gibi bir şey var. Güzel bir meydanmış.
Çok güzel.
Şimdi Didem bizi mızıkçılara götürüyor. Mızıkçılar.
Mızıkçılar.
Evet arkadaşlar, Bremen mızıkacılarındaki eşeğin kafasını kesip buraya koymuşlar. Altta da zurnasını almışlar. Bakın zurnasını çalıyorlar.
<laughs>
Bu kadar acımasızlık olmaz ya.
Burnundan su çıkıyor baksana.
Bakın hayvanın ağzından burnundan su geliyor. Hayvan düşmanlığı var burada. Pazar var burada da. Bremen pazarı. Bugün cuma olduğu için köyden gelenler ürünlerini getirip satıyorlar galiba. Bakın şalgam var. Turp 1,5 euro. Zencefil 6,90. Domates 5,99.
Hıyar 3 tanesi 2 euro galiba.
Biraz pahalı değil mi?
Aynen. Yumurta 6 tanesi 2,5. 10 tanesi 4.
Hmm.
Taze bakla gelmiş. 8,99. Köpek var bedava. Biraz şeye göre pahalı gibi. Mesela dün biz kiraz aldık. 8'di. Ama kirazın büyüklüklerini görebiliyor musun?
Ama kiraz çok güzel.
Bu da başka bir kilise.
Ama büyük büyük görüyorsan.
Buldukları yere Age of'taki gibi kilise yapmışlar. Şuna bak.
<laughs> Aynen.
<laughs> Sanki şıkır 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 yapılıyor.
Relikleri toplamışlar. <laughs>
Vitraylara bakar mısın? Yani bunun yapılması en az 100 yıl sürmüştür. Yani 100 sürmese de bir 20-30'u var.
100 yıl mı? Çüş.
Yani çiçekçilere geldik. Anneme biraz çiçek çekeyim. Gördün mü? Bunların hepsi çiçek anne.
<laughs>
Ve çiçekçiler. Sorayım bakalım tohum var mı? Annem tohum istiyor. <laughs> Çiçek tohumu var.
Ha, çok güzel kokuyor ya.
Bak bak bak. Ay ay ay. Ne kadar güzeller. Evet, burada söylenecek tek bir şey var. Sen eşek olduktan sonra herkes sırtına biner. Bunun teması bu. Çocuklara yanlış anlatılıyor.